Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi yayınımızla sizlerle birlikteyim. yirmi Şubat Salı ve yirmi bir Şubat Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak karşılaşmaları bu yayınımızda sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Tabii Salı gününden iki, sizlerin de çok iyi bildiği gibi yine Çarşamba gününden de iki olmak üzere toplamda dört tane bu hafta içi Şampiyonlar Ligi karşılaşmamız var. Dediğim gibi kendi tabii nacizane analizlerim, görüşlerim doğrultusunda sizler için değerlendirmeler yapmaya çalışacağım her zaman olduğu gibi ve aralarından aklınıza yatanları, e, bana katıldığınız tercihleri değerlendirme altına alabilirsiniz. Hemfikir olmadıklarınızı, hoşunuza gitmeyenleri, e, çok fazla katılmadıklarınızı da değerlendirme altına almaktan ziyade kendi görüşlerinizle öncelik vererek kendi değerlendirmenizi lütfen yapın arkadaşlar. Tabii e, biliyorsunuz yine aynı günlerde, yani salı ve çarşamba günleri e, Premier Lig ve Championship'te de belli başlı karşılaşmalar var. Bunları da gruplarımızda değerlendireceğimizi e, söyleyeyim arkadaşlar. Ve yine tabii ki en önemli hatırlatma bizler için e, beğenilerinizi sevgili dostlar. Beğeni desteklerinizi mutlaka bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı özellikle sizlerden rica ediyoruz. Bunları tabii sürekli hatırlatıyoruz. Sürekli sürekli belki karşınıza çıkarak söylüyoruz ama inanın sevgili dostlar, yani bu işin yayıncılık tarafına geçtikten sonra biraz daha önemini anladığınız bir nokta. Yani ben de sadece işin izleyen kısmında olduğum dönemde, işte takip ettiğim, hoşuma giden kanalları takip izlediğim dönemde hani bu ne ya, işte abonelik, beğenilik sürekli söylüyorlar falan, nedir bu iş falan diye hakikaten irite olduğum dönemler olmuştu ama işin bu tarafına geçince hakikaten kanal sahiplerine, yayıncılara çok hak verdim arkadaşlar. Çünkü bir arabayı düşünün, yani nasıl bir benzine ihtiyacı varsa çalışması için, mazota ya da neyse L P G'ye ihtiyacı varsa bizim için de, yani bizim kanalımızın devamlı için de gerçekten o beğenileriniz çok önemli, abonelikleriniz çok önemli ve yazabiliyorsanız da yorum yazarsanız gerçekten algoritma gereği çok çok katkı sağlıyor arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizim için olmazsa olmaz konular. Özetle desteklerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Şimdiden de destekte bulunacak, destek verecek tüm dostlarıma da tekrar ve tekrar teşekkür ettiğimde söyleyeyim. Tabii bunun dışında ücretli gruplarımız da var. E, buradaki YouTube'daki videolarımız dışında ücretli hizmetler de e, dostlarımıza veriyoruz. E, hafta sonumuz tabii yine yoğun geçti. Orada da yine dostlarımıza hafta sonu tercihlerimizde katkı sağlamaya çalıştık, yardımcı olmaya çalıştık. Hafta içimiz yine yoğun geçecek zaten. Salı, Çarşamba Şampiyonlar Ligi, Perşembe UEFA Avrupa Ligi konferansı giderken yine paylaşımlarımız olacak, tercihlerimiz olacak. Bu gruplarımızda ne gibi çalışmalar yapıyoruz? Kısaca bunlardan bahsedelim. Hafta sonu tabii YouTube'da ne yaptık, işte gruplarımızda neleri başardık, neleri başaramadık. Yine kısaca bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Özellikle gruplarımıza katılmayı düşünen dostlarımız da fikir sahibi olsunlar. Hemen devamında da akabinde de salı gününden e, tercihlerimize, videomuza devam ederiz arkadaşlar. Tabii son dönemde dikkat ettiyseniz biraz yüksek oranların da e, üzerine eğilmeye başladım. Özellikle bu konuda ekstra çalışmalarım da oluyor. Yani ben de tabii ki e, olduğum yerde saymamaya gayret ediyorum. Yani ben de kendimi geliştirmeye, güncellemeye çalışıyorum. Yaklaşık altı bin aboneye de neredeyse geldik diyebiliriz. Belki bu yayını e, sizler izlerken altı bin abone olmuş olacağız. Belki e, abone olmadan izleyen dostlarımız katkı, onların katkısıyla onlar abone olacağından dolayı belki de altı bin aboneyi bulacağız gibi gözüküyor. E, tabii artık dediğim gibi ben de yavaş yavaş daha da e, Büyümeye de devam ettiğimiz bu dönemde e, tabii ki farklı değerlendirmeler de yapıyorum arkadaşlar. Hani biraz daha e, yüksek oranlara eğildim. İşte daha düşük meblağlarla oynayan dostlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Öğrenci arkadaşlarımıza, daha ortalama bütçe kullanan dostlarımıza bu konu üzerinde özellikle çalışıyorum ki hafta sonunda özellikle cuma, cumartesi, pazarda güzel bir e, geri dönüş aldık buradan. Tabii yine ideallerimiz de vardı. İşte korner tercihlerimiz, bunların arasından kazananlar da oldu, kaybedenler de oldu ama gerçekten yüksek oranlardan güzel de sonuç aldık. Mesela cuma videomuzda Kasımpaşa Karagümrük maçının ilk yarı bir buçuk gol üstü, Hertha Berlin Magdeburg maçının ilk yarı karşılıklı gol var ki üç yirmi sekiz gibi orandan güzel bir kazanç getirdi. Yine cumartesi günü Almanya üçüncü Ligi'nden sizlere özel olarak değerlendiğim bir karşılaşmaydı. Lübeck Münster maçı, evet iki buçuk üstü zaten idealdi ama iki otuz dokuzdan ilk yarı bir buçuk gol üstü benim için çok çok daha değerliydi arkadaşlar. Pazar günü Freiburg Frankfurt maçının düz maç sonu sıfırı üç üç bitti karşılaşmada. Ben biraz daha belki golsüz bekliyordum ama net bir beraberlik beklentim vardı. Çok da güzel bir kazanç getirdi. Reims Lens maçı kolay kolay kimsenin gireceği bir karşılaşma değil. Çok ters bir karşılaşma. iki üç golle bir doksanlık oran aldık oradan. Benfica Vizela, Benfica yine beş altı tane atabilir dedik ki attı da ama Vizela bize o tek golü getirdi sevgili dostlar ve bir doksan dokuz yani tam iki oran aldık. Yani dediğim gibi biraz daha bunların üzerine de özellikle eğilmeye çalışıyorum arkadaşlar ki bu tarz tercihleri de işte yüksek oranlı, daha zor maçlara giderek tabii daha fazla risk alarak ama beraberinde de oranı yükselterek de mutlaka bundan sonra da değerlendirme altına alacağımı da söyleyeyim videolarımızda. E, Katıl All Star'da bir şanssızlık yaşadık ne yazık ki. Hem e, cumartesi hem de pazar günü arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane gollü geçmesini beklediğim maçta karşılıklı gol vara gittim. İki maçta üç sıfıra gitti. Böyle çok büyük bir talihsizlik yaşadık yani zaman zaman yapabilecek hiçbir şey olmuyor. Bu tamamen şanssızlıkla açıklanabilecek bir durum. Çünkü maçları zaten gollü bekliyorum. iki buçuk üste gitsem ikide iki olacak. K G var'a gittim ikide sıfır oldu. Ya bunlar da bazen oluyor arkadaşlar. Her zaman da kazanmıyoruz ama ya tamamen şanssızlık yani bana göre başka herhangi bir açıklaması yok. Ama tabii ki diğer gruplarımızda şansımız yanımızdaydı. Süperstar'da cumartesi gününün e, tek maç önerisi Brentford Liverpool. iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Düşündüğüm, umduğum gibi yanıltmadı. Buradan güzel bir kazancımız oldu. Yine pazar gününde tek maç önerisi Luton Town Manchester United maçında maç sonucu iki idi. United özellikle zaten ilk yedi dakikada iki gol buldu. Tabii çok da ciddi fırsatları da harcadı. Biraz maçın sonunda zor getirdi ama doğru bir tercih olduğunu düşünüyordum ki o da yanıltmadı arkadaşlar. Süperstar grubumuz güzel bir şekilde hafta sonunu kapatmış oldu. Tabii ekstra paylaşımlarımız da oldu burada. İşte seans kombinleri, işte canlı tercihler, bunların arasından da kazananlar oldu ama burada en önemlisi bizim için her zaman tek maç önerileri arkadaşlar. Onları o yüzden e, görsel haline getirmedim ama güzel bir hafta sonu Süperstar bazında geride bıraktık ve yurt dışı grubunda gerçekten muazzam işler yaptık sevgili dostlar. Cumartesi ana kombinimiz bu şekilde başarılı oldu. İki tane yine güzel tercihe gittiğimi düşünüyorum. Alternatif kombinimiz keza yine kazanç getirdi. Zaten cumartesiyi fulllemiş olduk. Pazar günü de tek kombine indik. Çünkü pazar videomuzda da sizlere de uyarmıştım. Ee, biraz karşılaşmalar ters bitebilir diye çok fazla Avrupa Kupası dönüşü maç yapacak takım vardı. Burada da e, tek kombinde kaldık. O da başarılı oldu ve bununla da sınırlı kalmadık. Cuma, cumartesi, pazar ortak üç günlük bir kombin hazırlamıştım dostlarıma. Yani yanıltmamasını beklediğim tercihler diye özellikle belirttim. E, güvendiğimi de söyledim ki bu da e, pazar gününün sonunda güzel bir kazanç getirdi. Beklediğimizi özetle değdi sevgili dostlar. Gerçekten yurt dışı grubunda muazzam işler yaptık hakikaten hafta sonu olsun. E, yani hem cumartesi hem pazarı e, oldukça güzel, oldukça yüksek e, kazanç seviyesinde geçmeyi başardık. E, tekrar da şöyle görselimizi ekrana verelim. Bunlar bizim ücretli seviyelerimiz arkadaşlar. E, All Star'a YouTube katıl butonu üzerinden gelebiliyorsunuz. Biraz daha ortalama, ortalama altı oynayanlar için uygun bir seviyedir. Süperstar ve e, yurt dışı gruplarımız daha profesyonel seviyelerdir. Bunlar hakkında da e, bunlara katılmak istiyorsanız ya da görselde e, hani diyelim ki farklı bir soru var kafanızda görselde olmayan, onları da sormak için bize Instagram ya da Telegram linkleri üzerinden bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunları nerede bulacaksınız? Videonun açıklamalar kısmında ve altta sabitlenmiş ilk yorumda e, bu linkleri de bulabilirsiniz. Oradan yazmanız halinde bizzat zaten benimle görüşeceksiniz arkadaşlar. İlgilenen dostlarımıza bu şekilde yardımcı olmuş olduk. O güzel beğenilerinizi gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız da abone oldularsa salı günden şöyle ilk tercihimizi artık değerlendirmemize geçelim arkadaşlar. Evet, Inter Atletico Madrid mücadelesiyle başlıyoruz. Tabii çok ekstra bir e, Inter performansı bu sezon net bir şekilde gözümüze çarpıyor. Çok geniş bir kadro, çok kaliteli bir kadro, geniş bir rotasyon ve lig olsun, Şampiyonlar Ligi olsun çok dominant bir şekilde de ilerliyorlar. Tabii Atletico Madrid bu sezon değişen oyun yapısıyla beraber daha farklı bir takım oldu. Belki lig bazında çok fazla istediğini alamadı. Belki işte kupada bir ilk maç sıkıntıya girdi e, Bilbao karşısında. Ancak ve ancak e, Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki Simeone gibi de hırslı, işte e, artık tecrübeli diyebileceğimiz seviyede bir teknik adamları varken de devam etmek isteyecekler. Onlar da tabii ki Inter gibi bu kadar iyi bir sezon geçiren takımı eleyerek sükse yaratmak isteyecekler. Tekrardan e, Avrupa'da da üst sıralara doğru ilerlemek isteyecekler mutlaka. Zor bir eşleşme. Bence göründüğünden daha zor bir eşleşme. Inter çok favori olarak görülüyor ama ben iki tane yine çok yakın maç bekliyorum arkadaşlar. Tabii önemli notlar var. Mesela Simeone ile Inzaghi, Simone Inzaghi, Inter Teknik Direktörü, Lazio'dan zamanında takım arkadaşları. Yani birbirini de aslında tanıyan isimler ki iyi de arkadaş oldukları zaten e, bilinen bir şey ve benim için daha da kritik bir detay, Simeone arkadaşlar üç sezon futbolculuk zamanında Inter forması giydi. Yani Inter'i yakından tanıyan kulübü, camia, işte San Siro'da bir Şampiyonlar Ligi atmosferini oyuncu olarak yaşamış. Yani oyuncularını bu konuda onların neyin beklediği konusunda çok net hazırlayabilecek bir teknik adam. Zaten çok iyi bir taktisyen biliyorsunuz. Çok futbola kafa yoran, analiz yönü çok güçlü bir teknik adam. Ve e, problem çıkarmaya tabii ki çalışacaklar deplasmanda. Tabii burada çok kritik bir soru var bana göre sevgili dostlar. Yani bu sorunun cevabı daha doğrusu turun bütün gidişatını belirleyecek e, ve çok kritik. Yani gerçekten baktığımızda e, ki bunu maç önünden kestirmemiz çok zor. Ben maç önü bir değerlendirme yapıyorum ama ancak bunu maç başladıktan sonra hep beraber görebileceğiz. O yüzden dediğim gibi yüzde elli yüzde elli şansımız ama bu soru ne derseniz de Simeone, e, Atletico Madrid'de takımına bu seneki oynattığı o ekstra oyun anlayışını, ekstra ofansif oyunu bu eşleşmede de Inter özellikle bu San Siro'daki ilk maçta da tercih edecek mi? Yani devam edecek mi kendi oyunundan yoksa eski Simeone'ye mi dönecek? Otobüsü mü çekecek tabiri caizse? Bu sorunun cevabı turun bütün kaderini etkileyecek arkadaşlar. Benim görüşüme göre. Ee, burada tabii bir tercih yapmak durumundayız. Devam edeceği ya da etmeyeceği üzerine. Çünkü dediğim gibi maç başladıktan sonra ancak bunu görebileceğiz. Ancak benim düşünceme göre arkadaşlar ben Simeone'nin geri adım atacağını düşünmüyorum. Tabii ki Inter gibi bir takıma karşı, bu kadar iyi bir sezon geçiren bir takıma karşı, hücum gücü bu kadar yüksek bir takıma karşı bir de San Siro'da oyunun bütün bölümlerinde e, bir dominasyon kurmanız çok zor. Yani bütün bölümlerinde Inter'in üzerine gitmeniz çok zor. Zaman zaman karşılamak durumundasınız ama biraz daha mix bir oyun mesela yapabilir diye düşünüyorum. Zaman zaman Inter'i bence mutlaka tehdit edecek ki eski oyununu, yani o Park the Bus denen otobüsü çekme oyununu tercih ederse bence geçmiş olsun zaten. Inter, bu Inter bir noktada sizi açar. Açtığı gibi, çıkardığı gibi sizi ikiye üçe doğru artık saymaya gitmeye başlar. O yüzden ben Simeone'den burada cesur bir oyun tabiri caizse bekliyorum ve bu cesur oyunda Inter'i net bir şekilde zorlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Inter bir şekilde zaten kapanan takımları kendi genel kalitesiyle bir şekilde aşıyor. Ama penaltıya kalıyor, ama duran toptan, ama bir şekilde o golü buluyor ve zaten ilk golü buldu mu da çorap söküğü gibi getiriyor ama üzerine gelen bir takım karşısında ben sıkıntı yaşayabileceklerini düşünüyorum. Hala da tabii ki turun favorisi ama ben Atletico'nun ilk maçta kamuoyu beklentisinin aksine problem yaratacağını düşünüyorum arkadaşlar ki buradaki tek tercihim de Atletico Madrid'in Inter'i maç boyunca bir kez avlaması olacak. Deplasman sıfır buçuk gol üstü bir elli yedi sevgili dostlar benim sizlere öncelikli önerim olacak. Inter'den de iç sahada golü bekleyip K G alırsanız da bir doksan yedi nefis bir oranı var sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde bir değerlendirmeye gidebilirsiniz. Aklınıza yatmıyorsa da tabii ki dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi kendi tercihlerinize öncelik verin arkadaşlar diyelim. Geçelim salıdan ikinci mücadelemize. P S V Eindhoven'la Dortmund karşı karşıya geliyor. Tabii Hollanda'nın değil mi? Ligin Eredivisie'nin tozunu atan bir P S V ama zaman zaman da özellikle Şampiyonlar Ligi'nin ilk üç maçında, ilk yarısında diyebiliriz gruplarda çok da zorlandığını gördüğümüz bir P S V. Çünkü o Hollanda'daki dominasyon zaman zaman burada işlemeyebiliyor. Ha yine P S V tabii Avrupa bazında da baktığımızda standartlarında da çok iyi bir takım ama ilk üç maçta özellikle fizik olarak e, hakikaten zorlandığı dönemler oldu. Sertlik olarak zorlandığı maçlar oldu ve yine bana göre zor bir test. Tabii ki Dortmund'un grubunu lider bitirmesi, işte o Paris'te, Newcastle'lı vesaire grupta deplasman maçlarındaki başarısı, e, buradaki Avrupa kültürü keza P S V'nin tabii Avrupa kültürü ama Dortmund daha da biliyorsunuz bu işlerde başarılı bir takım. Yani P S V adına iç saha avantajına rağmen bence kolay bir maç olmayacak arkadaşlar. Dortmund tarafında e, kompakt bir oyun anlayışı mutlaka olacaktır ki iki bin yirmi dört yılında henüz mağlubiyeti olmayan bir takımdan bahsediyoruz. Dortmund tarafı için söylüyorum.
Ki Nuri Hoca'nın oraya gitmesinden sonraki Sven Bender yine Nuri Hoca'nın da takım arkadaşıydı. Bayağı bir e, o taktik olarak da Dortmund'u hava olarak da bayağı bir bu ikili toparlamış gibi gözüküyor. Ben e, Dortmund tarafının burada problem yaratacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eşleşme genelinde de problem yaratacağını düşünüyorum ve ilk maçta daha ben Dortmund'un bu sertliğini e, kullanarak özellikle bu özellikle Newcastle işte o Paris maçlarındaki doğru oyun felsefesini burada da devreye sokarak P S V'yi zorlamasını bekliyorum. Ha, P S V skorsuz tutabilir mi? Bence yine de zor. Çünkü P S V'de inanılmaz bir sezon geçiriyor. Yani bu Dortmund'a karşı bile bulabilir. E, fakat ben burada biraz daha yüksek oranlı bir tercihe gideceğim arkadaşlar. Maç genelinde iki üç gol tercihi üzerinde duruyorum. Dortmund'un özellikle oyun anlayışından dolayı. Yani bir tane, bir tarafta oynamak isteyen, diğer tarafta tutmak isteyen bir takım olacak. Bakın yine tekrar söylüyorum. Bu iki takım birbirine karşı gol de bulabilir ama ben devam edeceğini düşünmüyorum. Hatta tam da aklımdan geçen bir bir skor sevgili dostlar. Yani K G var da burada başarılı olur. Ben de belki bir yerde kullanırım ama biraz da orana gitmek istiyorum açıkçası. O yüzden iki üç gol bandı iki sıfır üçlük yüksek orana benim sizlere önerim olacak arkadaşlar. Ee, ki çok da uzağa gitmeye gerek yok. Geçen haftaya dönelim değil mi? Leipzig Real Madrid maçı neler olduğunu hep beraber gördük. Yani işte dünya hayret karşılıklı gol var. iki buçuk üstü var ve iki buçuk üst. Deplasman bir buçuk üstü. Hatta ben Leipzig'in bile tek başına iki gol atabileceğini düşünüyordum. Yani ben de bütün dünyayla beraber yanılan kişilerden biriydim e, bu işi yapan. O yüzden biraz e, Şampiyonlar Ligi'ni değerlendirirken oran riskine de gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok öyle bahis anlamında e, kolay bir arena, kolay bir platform değil. Yani böyle mesela karşılıklı gol vara beş bin on bin liralı oynayacağınıza iki üç golle belki çok daha düşük meblağlara çok daha yüksek bir oran alabilirsiniz. Biraz daha benim derdim, sizlere anlatmaya çalıştım bu arkadaşlar ama son değerlendirme, son tercih her zaman sizlerde diyelim arkadaşlar ve devam edelim. Çarşamba günü için gelenlere de selam gönderelim. Hoş geldiniz diyelim. Beğenileri hatırlatalım sevgili dostlar. Çarşamba günü için katılan dostlarımız lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmasınlar. Bizler için son derece önemli. Abone değilseniz de arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı özellikle rica ediyoruz sizlerden. Evet. Napoli Barcelona maçı tabii bütün dünyanın sonucunu merakla beklediği bir karşılaşma. Ben de keza bu dünya kamuoyuna dahil olan kişilerden biriyim. Bir tarafta baktığınızda e, son yılın şampiyonu, tarihi şampiyonluğu alan Napoli, Maradona döneminden sonra bir şampiyonluk alan Napoli, inanılmaz bir e, oyun gücü, işte açık ara bir şampiyonluk değil mi? Çok hak edilerek alınan Spalletti önderli bir şampiyonluk ama Spalletti devam etmiyor. Şu an baktığımızda e, Walter Mazzarri de yolları ayrıldılar. Yani Rudi Garcia ile başlamışlardı Spalletti ayrıldığından sonra sezona. O gönderildi, o kovuldu tabiri caizse. Mazzarri geldi, o da kovuldu. Şimdi yeni bir teknik adam geldi arkadaşlar. Francesco Calzona. Benim çok tanıdığım bir teknik adam değil. O yüzden ekstra bilgiler hoca hakkında veremeyeceğim ama baktığımızda De Laurentiis başkan biraz kontrolü kaybetmiş gibi bu sıkıntılı, bu beklenti altı, e, alt, beklentinin altına geçen sezonda. E, Barcelona taraf, tarafına baktığımızda belli başlı yine çok net sıkıntılar var. Yani Barcelona da aşağı kalır yine yok Napoli'den. Yani liderlik işte e, net bir şekilde Real Madrid'e gitmiş, geride kalmışlar. Gol yemedikleri maç yok. Onlar da son şampiyon bir taraftan ama çok da iyi oynayarak bana göre geçen sene Barcelona şampiyon olmadı. İşte biraz bir sıfırlarla çok fazla şampiyon oldu ama bu sene Özellikle sakatların da etkisiyle, sakatlıkların da etkisiyle, eksiklerin de etkisiyle çok sıkıntı yaşadılar. Yani o bütün defoları neredeyse Barcelona'nın ortaya çıktı. Çok zor maç kazanan, kalesinde çok fazla gol gören bir takım haline dönüştüler. Yani <laughs> nereden tutarsanız tutun arkadaşlar bu eşleşme, bu ilk maç özellikle elinizde kalıyor. Şimdi Napoli yeni bir hocayla çıkacak maça. Tabii bir motivasyon, bir moral, hareketlilik getirecektir. Ben bu hareketliliğin özellikle iç sahada da hocanın ilk maçına başlamasından dolayı ki Barcelona gibi büyük bir takıma karşı da başlamasından dolayı ofansif anlamda olmasını bekliyorum. Ki dediğim gibi Barcelona'nın zaten gol yemediği maç yok neredeyse. Yani burada gidip de Maradona Stadı'nın Napoli'ye karşı teknik adam değişmiş, bir de o kadar seyirci gelecek. Artık sezonun en önemli maçı Napoli için şu noktada. Tam böyle bir final maçı. Sezonun belki telafi maçı. Ben Napoli'nin bu Barcelona'ya bir kere boş geçeceğini bu şartlarda düşünmüyorum arkadaşlar ama diğer tarafa baktığımızda Barcelona tarafı evet defansif anlamda zorlanıyor ama bir şekilde skorda buluyor. Yani baktığımızda evet o eski Barcelona'lar gibi hücum gücü yok ama ne olursa olsun kaliteli ayakları var. Hep bir pas takımı. Yani bu dünyada bu işin ekolü zaten Barcelona biliyorsunuz. Ya bir şekilde bu kadar yine problemli bir Napoli varken defansif anlamda bu kadar takım savunmasını beceremeyen bir Napoli karşısında Barcelona da bence golünü bulacaktır. Yani buradan en güzel bu maçtan biz bence gollerle kaçarız arkadaşlar. İki takım da ben birbirine karşı gol bulmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var. bir elli iki tek tercihimdir arkadaşlar. Bu maçta başka taraf vesaire yönden dokunmakta bence fayda var. Biraz da tabii izleyerek de göreceğiz. Yani hakikaten zor bir eşleşme olduğunda özellikle söyleyeyim sizlere. Geçtik son maçımıza sevgili dostlar. Çarşamba günü de aynı zamanda son maçı. Porto Arsenal mücadelesi. Tabii Porto adını bir de değil mi Dragão'da duyunca bir irkiliyoruz, bir çekiniyoruz. Fakat bu Porto'ya, bu sezonki Porto görüntüsünden mesela bu kadar korkmalı mıyız? Sizlere de soruyorum. Tabii ki adı, tarihi, Avrupa kültürü, Avrupa kupalarındaki başarıları bu, bunu kenara koyuyorum ama bu Porto mesela sizlere çok bir şey vaat ediyor mu? Güç bela diyelim oldu ya, denk geldi futbol. Arsenal eledi. Nereye kadar gidebilir mesela Şampiyonlar Ligi'nde? Final yapabilir mi? Çok zor ama Arsenal mesela böyle bir Arsenal, bu kadar ekstra bir Arsenal final çıkarabilir mi bir de? Premier Lig'de de ilerliyor. Mesela neden olmasın diyebiliyorum. Yine zor bence ama mesela neden olmasın bana dedirtiyor. Yani demek istediğimi anladınız sevgili dostlar. Ben e, bu eşleşmede benim Porto tarafından çok fazla bir beklentim yok. Dragão'da başlamalarına rağmen, o atmosfere rağmen. Çünkü oyun gücünü beğenmiyorum. Ciddi defoları var. İşte bu tarz zorluk seviyesi yüksek maçlarda bir Premier Lig takımına karşı doksan dakika o fizik direncini nasıl ortaya koyacak bir Portekiz Ligi takımı vesaire zor geliyor bana arkadaşlar. Baktığımızda işte belli başlı takım içi sıkıntılar da var. Mehdi Taremi müthiş bir oyuncu biliyorsunuz ki e, Inter'le anlaştığı için şu anda e, kadroya girmekte zorlanıyor. Sezon sonunda Inter'e bedava olarak imza atacak bonservisiz vesaire. Karışık bir Porto var. Diğer tarafta da adeta bu mitolojideki Herkül'ün atı gibi, Pegasus gibi kanatlanan bir Arsenal tarafı var. O Dubai'deki devre arası kampından sonra inanılmaz bir takım çıktı ortaya. Yani hakikaten acayip bir takım ortaya çıktı. Arteta o takım kimyasında o üst üste biliyorsunuz çok sıkıntılı bir dönem vardı böyle işte Fulham'a deplasmanda kaybettiler, içeride gittiler, West Ham'a kaybettiler. Yani Arsenal yine Arsenal'ı yapıyor mu acaba derken tamamen yukarı doğru ivmelenen bir takım karşımıza çıktı. İşte beş altı goller vesaire de gelmeye başladı ve bu takım gerçekten Premier Lig gibi ligde de takım savunmasını özellikle deplasmanlarda çok iyi yapabilen bir takım. Yani çok az da gol yiyen bir takım. Ha burada Porto bulur bulamaz. Onlara gitmeyeceğim ama ben Böyle bir Arsenal'dan devam etmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Porto tarafında bir şey görsem inanın Porto'ya gideceğim. İnanın bir golünü falan arayacağım. Bir K G arayacağım ama Porto bana o, o işi, o elektriği vermiyor ama Arsenal tarafı tam tersi. Şu anda bence Avrupa'nın en formlu takımlarından biri ve ben böyle bir takımı karşıma almaktan ziyade bu takımın yanında yer almayı tercih ederim sevgili dostlar. Dolayısıyla buradaki tercihim doğrudan maç sonucu iki olacak. Arsenal riskine buradan gireceğim sevgili dostlar. Aynı fikirdesiniz. bir elli sekizden maç sonucu ikiyi değerlendirme altına alabilirsiniz diyelim sevgili dostlar. Bu da son değerlendirmemizi Şampiyonlar Ligi'nden. Baktığımızda e, dört karşılaşmanın dediğim gibi nacizane kendi analizlerim, görüşlerim doğrultusunda değerlendirmeni sizlere sunmayı, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Aynı fikirde olduklarınızı zaten not almışsınızdır. Mutlaka değerlendireceksinizdir. E, kendi fikirlerinizi her zaman tabii ki öncelik verin arkadaşlar. Farklı fikirdeysek de kendi fikirlerinizi mutlaka e, değerlendirin. E, son olarak yapacağımız bir hatırlatma var mı diye bakıyorum. Spor Toto videomuz çok yüksek ihtimalle çarşamba günü yayında olacak arkadaşlar. Bu hafta da Spor Toto yapacağız ki orada müthiş işler yaptık. Yani inanılmaz sürprizler yakaladığımız gibi tekten aldığımız riskler, beraberlik riskleri müthiş bir getiri getirdi. Gerçekten bu haftada belli başlı denemelerimiz, aramalarımız, sürprizlerimiz orada olacak. Spor Toto için bekleyen dostlarımıza da söylemiş olalım ve e, yavaş yavaş da sizlerle vedalaşalım sevgili dostlar. İzlediğinizden dolayı, vakit ayırdığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Şampiyonlar Ligi üzerinde de şansınız bol olsun. Her şey umarım yazdığınız gibi, bütün kuponlarınız yazdığınız gibi gelir diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.